I'm recalling a teammate.
Kanka direkt arabaya in. Alan içi bir yere gidelim.
Thanks.
Tamam benim ikili var. Şu ikiliyi çekelim ama bura çok kastı Mami. Hızlı ol kanka. Sağ tarafımız doludur diyecektim ki bak duydun sesi değil mi?
Alır bu?
Bir üç set çekelim de kanka rahat rahat oynasan. Benim iki set full zaten. Aha sağda.
Sol. Kasıyor.
Oy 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 oy. Mami öldü burası, dikkat et.
Groza.
Araba, araba, araba geldi.
Araba. Araba. Araba geldi.
Bekle. Mami arkaya rushlayacağız. Başka şansımız yok, gel.
Aynen.
Oy!
Neresi, neresi bayıldı bu?
Önümüz öldü. Önümüz öldü. Burası kaldı kanka. Ses yok. Üst katta. Küçük oda.
Katıl.
Yo alt katta lan. Bekle.
Help!
İki body attım. İki body attım. Aşağı mı atladı?
Adamı niye bitiriyor? Ha? Adamı niye bitiriyorsun adam? Adamı niye bitirmiyor oynuyor? Mami şunda bir M dört varmış. Şu M dördü ben bir çekeyim şu yavru ceylandan.
Ses mi? Ses var.
Nerede?
Marked a location.
Mami araba geldi. Araba sıkma sıkma.
Pardon.
Araba nerede durdu kanka?
Şurada. Bu tarafta.
Marked a location.
Şurada, şurada bir yerde.
Marked a location.
Geliyorlar.
Bomba gelecek. O ne oğlum, her yer araba geliyor.
Dikkat et. Bombalar geliyor.
Bombayı nereden attığını biliyorum o piç. Oğlum ne oluyor?
Bu tarafa da duran vardı.
Abi şu önümüzdekini bir vuralım.
Bomba.
Marked a location.
Güzel. Onu vurdun değil mi? A C.
Orada bir daha var. Çok iyisin. Şimdi arkamız kaldı Mami.
Göstereyim. Nereye vurdun?
Tepeden biri geliyordu, onu vurdum. Mami mavideler. Dikkat et kanka, hiç bulaşma.
Bana geldim ben. Tamam kanka, beni sesiniz kanka. Soldan adam geliyor. Onu vur.
Marked a location.
Bot.
Marked a location.
Mami eve oyna. Geldi geldi, öbürü de geldi.
Ben içerideyim, sen dışarıdasın.
Şurada hemen duvarda bir bomba atacak bize, dikkat et.
Sol mavi konteyner orada.
Geçiyor sana gelecek.
Şurada adam.
Let's go. Watch out.
Adam direkt bombayı bana attı herhalde. Ve gerçi iki var orada en az. İki var orada en az.
İki yok, tek var.
Çift ayak duyuyor gibiyim ya. Yok.
Mami o evden çıkma dışarıya.
Tamam.
Help!
Bayarlar seni, o yüzden korkuyorum.
Vallahi oynuyorum da.
Mami canı yok, canı yok, önüne geldi, canı yok.
Help!
Çok iyisin. O diğeri vurdu şerefsiz.
Help!
Diğeri bana bir canım bıraktı ya. İki kişi varmış.
Sen cover'da kal kanka. Cover'da kal. Tek korkum o. Oğlum iki kişilermiş ya Mami lan.
Ama ben de onu söylüyorum, kaldırıyor. Benim, benim burası.
Yok ben üç üç sanıyordum kanka adamları. Oha araba geliyor. Bu ne alaka?
Anlamaz.
Ne oluyor oğlum Mami buraya ya?
Çarptı sağa. Çarptı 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 ağacı çarptı. Attım bomba.
Dibimde biri var kanka, bir dakika.
Solda bir tane. Gördün gözüküyor sen tepende.
Canın yok ki. Mami bu nasıl bir yerdi Mami? Oğlum <laughs> şaka gibi lan. Şuraya bak.
Allah her taraf ceset. Adım başı ceset var ama.
Abi herkes mi buraya oynar ya? Herkes kafa attı lan resmen buraya. İnşallah burada kimse yoktur Mami.
Bu ev burada doldur. Dolu.
Aa vallahi da dolu. O. Bot mu?
Hadi.
Şimdi Mami tek istediğim şey ne biliyor musun?
Sonra dörtlük alması
Arkamdan, aa yok, arkamdan kimse gelmesin. Ben başka bir şey istemiyorum.
var. <laughs>
Abim. Ya beni uğraştırma ya. Gördün mü yılanı kanka?
Aynen.
YouTube abot.
Kardeşim ben burada kendimi yırtıyorum be. Ha? Ben oradan çıkıp gelmişim buraya. Ben sana bu maçı salar mıyım ya? Allah'ım lütfen pusucu ölmeyeyim. Lütfen pusucu ölmeyeyim. Şu an tek korktuğum <laughs> şey o Mami.
Ortada durma. Evleri al boş. Geldi eve geldi. Tamam, kötü bu.
Abi şaka mı yaptın sen ya?
Seni görmüyor ki amına koyayım. Bot, bot o da arada. Neyse.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Mami. Üf, çok fena bir oyundu kanki bu arada. Seni de sağa çıkarsaydım çok güzel olurdu be kankam.
İyiydi iyi.
Harbiden çok güzel olurdu be kanki.
Beni saç çıkarsan tabii ki alamazdım.
We're the best.
Maşallah hayvan. Ben yaşasaydım birkaç killini çalardım.
Olsun be kanka, sağlık olsun. Vallahi gerçekten çok güzel bir maçtı. Güzel de bir video çıktı YouTube'a. <laughs> Haberin olsun, bunu ne yapıştıracağım kardeşim.
Aynen öyle.
Şimdiden izleyen arkadaşa teşekkür ederiz değil mi? Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonradan bot çıktı da rahatladık. yirmi dört kill. üç bin yedi yüz kırk dokuz hasar kanka. Efsane oynamışım bu arada. Çok da güzel yırtmışız orayı. Sende kaç kill var? üç kill de sende var.
Üç.
Güzel.
Yeter.
Oo bak Benjamin'in hakkını yemeyelim şimdi. Adam <laughs> senden daha çok <laughs> hasar vermiş kanki.
Allah Allah.
Adam senden daha çok hasar vermiş.
Vay pezevenk.
Elbeyli de dört kill bir asisti var. Benjamin de üç kill üç asisti var. Büyük ihtimalle Elbey'den <laughs> Elbey'in şeyleri herhalde. Neyse güzeldi kankam. Ellerine kollarına sağlık.